Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ninja Tycoon oynuyoruz. Haydi arkadaşlar başlıyoruz. Burada paramızı aldık. Friends diyor adam. Yürü git. Bir tane daha düşürücü satın alıyoruz. Ve paramızı alıyoruz. Of, paramız birikiyor. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar koyu mavi ninjayız biz. Haydi adam git. Koyu mavi ninjayız arkadaşlar biz. Bu bölümde koyu mavi ninjayı yapacağım. Böyle böyle para kazanıyorsunuz. <clears throat> Lazer kapısı satın alalım. Duvarları satın alalım. Biraz daha duvar alalım. Böyle çok iyi oluyor arkadaşlar. Halı 850 liraymış. Of, çok pahalı, çok. Çok. <clears throat> Duvar satın aldık. Bir sürü paramız oldu. Gear halı ne demek ki acaba? Ha, 1500 liraymış. Of, çok pahalı. Her şey çok pahalı arkadaşlar. Konveyör satın alalım bir tane. İşte arkadaşlar Ninja Tycoon'da daha silahlarımızı alıp eğleneceğiz arkadaşlar. Daha gelişme aşamasındayız. İnsanları falan öldüreceğiz. Arkadaşlar işte yani oyunun mantığı bu arkadaşlar. Oyunun adı Ninja Tycoon. İsteyenler için. Hayır, girme. Ben öldürme sakın. Oo.
Ya evimden çıkar mısın kardeşim? Al açıyorum, çık. Çık kardeşim çık. Girme bir daha evime. Kardeşim çıkar mısın evimden? <clears throat> Çık böyle adam gibi. Bu parçacıktan alalım. Diğeri satın alalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Düşürücü satın alalım hemen. Biraz daha para alalım. Tamam. Bir tane daha bundan satın alalım. Benim 2,5 liram var. Ha tamam. 2,5 bin liram var sandım. <clears throat> Ama yokmuş. Arkadaşlar oyunun ana mantığı bu. Bunlardan iki part yapacağız. İşte bu Ninja Tycoon serisi beğenilirse uzun sürecek. Paramızı alalım. Bundan satın alalım bir tane. Yes. O bu 75 lira veriyor. Çok güzel. Arkadaşlar diğer silahımızı da alınca yola koyulacağız. Arkadaşlar part 1 bu kadardı. Part 2 için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.